Arkadaşlar selam. Ee, yaptığımız e, on milyon kinas çekilişinin kazananlarını açıklayacağız şimdi birlikte. E, ben buraya tek tek isimleri yazdım. Toplamda kırk altı kişi katılmış. Şöyle isimleri yavaşça geçeyim. Siz de e, kendi isminizi bulun. Burada değilse de bana söyleyin. Ben bunu telafi ederim kesinlikle. Tabi oraya yorum yazıp da burada eğer isminiz yoksa yapın bunu. Böyle zekilik yapmaya çalışmayın, çakallık. Fark ederim. Bu kırk altı arkadaşımız katılmış arkadaşlar çekilişe. Şimdi e, birlikte kazananları belirleyeceğiz. Hepsine birer milyon kinas gelecek. Ve hazırsanız bum. Evet arkadaşlar, bu on arkadaşımız çekilişi kazandı. Bu on kişiye birer milyon kinas vereceğiz. Ben bu arkadaşlara kendim ulaşırım. E, tabii onlar da yorum yazarsa sevinirim e, alt tarafa. Diğer otuz altı arkadaşımız asla üzülmesin. E, ben onlara da e, telafi hediyesi olarak elli biner kinas vereceğim hepsine. Hepsine elli bin kinas vereceğim. Sıkıntı yok. Onlara da onu vermiş olalım en azından katıldıkları için. Hmm, arkadaşlar e, bu on arkadaşa ben ulaşacağım dediğim gibi. E, bu videoyu zaten YouTube'a yükleyeceğim. Arkadaşlar takipten e, çıkmayın. Yani öyle bir şey yapmayın. E, gerekirse bildirimleri açın çünkü çok güzel videolar gelecek ve e, gelecek videolarında da çekilişler olacak. Böyle on milyon, beş milyon, belki yirmi milyon e, böyle büyük çekilişler olacak. Ve e, çok güzel videolar gelecek. Çok güzel farm yapım videoları gelecek kanala. Hani hiç serverda olmayan e, bir karpuz farmını yapacağım. En verimli karpuz farm hani herhalde böyle bir örneğini ben daha önce görmedim. Varsa da ben bilmiyorum. Böyle videolarımız olacak. Dediğim gibi çekilişler devam edecek. E, zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. E, diyerek bitiriyorum videoyu. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bu arkadaşlara da ben ulaşacağım. Onlar da yorum yazarsa e, videonun altına benim ulaşmam daha kolay olur diyorum. Ve videoyu kapatıyorum.